Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Team TV'nin değerli izleyicileri, sevgili öğrencilerim. Bugün TRT'de uzun yıllardır sağlık muhabirliği yapan ve bir dönemde beraber çalıştığım Fatma Demir Turgut'la beraberiz. Fatma merhaba, hoş geldin.
Merhaba. <laughs> Nasılsın abicim, iyi misin?
Nasılsın? Sağ ol, iyiyim.
Böyle hitap ettiğim için özür dilerim her şeyden önce. Çünkü biz gerçekten bir dönem beraber çalıştık. Ve benim için yeriniz çok farklı.
Sağ ol. Bir gün sana soru sorabileceğim aklıma gelir miydi?
Çok şey öğrendik sizden. Vallahi o zaman düşündüğümde herhalde gelmezdi. <laughs>
Fatma, bir korona illetiyle boğuşuyor bütün dünya ve özelde de ülkemiz. Sen sağlık muhabirisin. Hastane hastane geziyorsun. Öncelikle sağlık çalışanlarımızın, başta doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız olmak üzere koronavirüs ile mücadelelerinin bir fotoğrafını bize çekip anlatır mısın?
Tabii biz ilk günden itibaren bu süreci takip ediyoruz. Daha doğrusu Çin'de ilk ortaya çıktığında Wuhan'da Aralık 2019'da ortaya çıkmıştı. O tarihten itibaren bizim radarımıza girmişti aslında virüs. Çok özür dilerim. Ve o günden itibaren de takip etmeye başladık bu süreci. Türkiye'de bilindiği üzere 11 Mart'ta ortaya çıktı hastalık. Ve ondan sonra da hızlı bir şekilde artmaya başladı. Öncesinde tabii ki sağlık personeli böyle bir durumla karşı karşıya kalacağını tabii ki bilmiyordu. Hiç kimse bilmiyordu aslında. Biz o zaman da uzmanlarla konuşmaya başlamıştık. Ocak'tan itibaren, işte Şubat itibariyle işte haberler yapmaya başladık. İşte basın toplantılarını takip etmeye başladık. Herkes aslında Şubat sonu gibi bütün dünyada hastalığın inişe geçeceğini tahmin ediyordu. Salgın hastalıklarda şöyle bir durum var. Çan eğrisi çiziliyor aslında. Sürekli de son dönemde TV izleyicileri bunu bilir. Bir tırmanışa geçtiği bir dönem var. Sonra zirveye çıkıyor. Zirveye çıktıktan sonra bir plato dönemi var. Yatay bir seyir izliyor. Ardından da inişe geçiyor. Böyle bir plato eğrisi çiziliyor. Şubat sonu gibi aslında havalar ısınmaya başlayınca salgının seyrinin de değişeceği belirtilmişti. Ama tabii ki istenilen gibi olmadı. Yani bu şekilde, daha doğrusu öngörülen gibi olmadı. Bütün dünyaya hızla yayılmaya devam etti. Aslında çoğu yerde de dile getiriliyor. Bu Çin acaba yanılttı mı bütün dünyayı şeklinde bu da tartışılıyor aslında. Acaba yanılttı mı bizi, böyle dünyaya karşı daha farklı bir şekilde mi lanse edildi, çok hafife mi alındı? Çünkü Çin'de belli bir sayı da görüldü ve ölü sayısı da geçen gün yine 1292 eklendi ve 4000'in üzerinde 5000'e yakın bir rakam ortaya çıktı. Dediğim gibi maalesef Avrupa ülkelerinde de özellikle Fransa'da, İtalya'da gerçekten kontrolden çıktı virüsün seyri. Çok üzüntü verici, acı verici görüntüler yansıdı bütün dünyaya. İşte hastaların bir kısmı tedavi edilebildi, bir kısmı edilemedi. Böyle şeyler yaşandı ve hala da bu durum da tartışılıyor. Tabii ki tüm bunlara bakıldığında çok korkutucu bir tablo var aslında. İşte ülkemizde de
Şimdi o tabloya geleceğim de bu arada unutmadan bir şey sormak istiyorum. Sen uzmanlarla berabersin sürekli. Türkiye şu anda koronavirüsle mücadelede o çan eğrisinin neresinde yer alıyor?
Aslında bugünlerde en çok merak edilen konu bu. Acaba neresindeyiz çan eğrisinin? Bütün hastanelere gidemesek de büyük bir bölümünü gezme imkanımız oluyor. İşte büyük hastaneleri İstanbul'daki. İşte Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi, İstanbul Tıp Fakültesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi. Şöyle diyebiliriz, vakalarda ciddi oranda bir azalma var son zamanlarda. Bu alınan önlemlerle ilişkilendiriliyor tabii ki. Sokağa çıkma kısıtlaması, işte izolasyon tedbirleri, insanların birbirleriyle temasının azaltılması, tüm bunlar çok etkili oldu açıkçası. Ve tabii ki biz her gün konuşuyoruz bütün hastanedeki yetkililerle ve paylaşıyorlar onlar da yoğun bakım sayılarının aşağı düştüğünü. Mesela bugün İstanbul Tıp Fakültesi dekanıyla konuştum. Profesör Doktor Tufan Tükek, kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte çok değerli bilgileri paylaştı bizimle. Hastanelerde örneğin İstanbul Tıp Fakültesi'nde 30'du en son konuştuğumuzda yoğun bakımda hasta sayısı. İşte bugün itibariyle konuştuğumda 21'e düşmüştü. Entübe hasta sayılarında da azalma var. İşte yoğun bakıma giden hasta sayılarında da azalma var. Acile başvuran hasta sayılarında da azalma var aslında bakıldığında. Bu da aklı acaba biz o plato evresine geldik mi, o düzlüğe çıktık mı sorularını akla getiriyor. Ve bazı uzmanlar da tabii ki çok temkinli yaklaşıyor. Çünkü başka ülkelerde bunu tecrübe etti aslında. Bizden önce bu salgının başlangıcının bizden önce yaşayan, bu tecrübeyi bizden önce yaşayan pek çok ülke var. Onlar da işte acaba platoya ulaştık mı dedikleri bir noktada işte sayıların hızla arttığına da şahit olunmuş. O nedenle şu anda aslında rehavete kapılmadan bütün uzmanların verdiği mesaj kesinlikle Bu tedbirlerin uygulanmaya devam etmesi şeklinde. Sokağa çıkma kısıtlamasının, aynı zamanda izolasyon tedbirlerinin, Sağlık Bakanı her konuşmasında dile getiriyor. Yani herkes Covid'liymiş gibi davranacak aslında toplumda. Bir başkasına temas ederken, bir başkasıyla yan yana gelirken, işte markete gidebiliyoruz, işte hayat devam ediyor bir taraftan baktığınızda. İşte dışarıya çıkabiliyoruz, eczaneye gidebiliyoruz. Oraya giderken de bütün bu tedbirleri göz önünde bulundurarak gitmek gerekiyor. Ben sağlık personeli, biraz önce soru yarım kaldı. Sağlık personelini gördüğümde hastanede bütün doktorları, hemşireleri, ameliyathane görevlilerini, temizlik görevlilerini gördüğümde açıkçası gözlerim doluyor.
İşte onu soracaktım, evet.
İnanılmaz bir adanmışlık var.
Evet, sağlık çalışanlarımızın çalışma koşulları, bir gazeteci gözüyle fedakarlıkları, işe asılışları, bunlardan etraflıca söz eder misin?
Tabii. Ben yıllardır aslında uzun süre oldu. Mesleğin ilk başlarında işte bütün haberleri takip ettik. Sonrasında da sağlık konusunda uzmanlaştım. Sağlık haberleri yapıyorum TRT Haber için, TRT için. Ve sürekli kendileriyle işte haberle ilgili olarak görüşüyoruz bütün sağlık personeliyle. İşte haber kaynaklarımız, çok en önemli haber kaynaklarımız. Ben şu süreçte dediğim gibi onların o çalışmalarını, o fedakarlıklarını gördüğüm zaman her defasında gözlerim yaşarıyor açıkçası. Geçtiğimiz gün Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden yoğun bakımdan bir haber yaptık. O çalışanların yaşadıklarını, gün içerisinde neler yaşadıklarını dinleyip gözlemleyince gerçekten onlara saygı duymamanız, o fedakarlıklarını takdir etmemeniz mümkün değil. Çünkü insanlar maske taktıklarında bile çok kısa bir süre sonra hemen bunalabiliyorlar. İşte maske beni bunaltıyor diyebiliyorlar. Çünkü gerçekten nefes almanız zorlaşıyor o maskeyi taktığınız zaman. Ama onlar düşünün, o hem o maskeyi takıyorlar hem onun üstüne o kıyafetleri giyiyorlar. Yani 5-6 kat farklı farklı kıyafetlerle 12 saatlere varan, hatta şöyle söyleyeyim, nöbet sistemi vardır sağlık personeli arasında. 24 saatlere varan nöbetler tutabiliyorlar. İşte ara ara mola vererek. İşte gerçekten bir insanın işte 5 dakika ancak dayanabileceği o kıyafetleri onlar 5-6 saat çıkarmadan üstlerinde taşıyabiliyorlar. Aslında bu dönem biraz da onlara karşı empati geliştirmemize de neden oldu diye düşünüyorum. Neler yaşadıklarını, işte insanların evden çıkmaya korktukları bir dönemde onlar salgında en ön safhada savaşıyorlar aslında. O hastalara hizmet ediyorlar. O hastaların salgılarıyla uğraşıyorlar örneğin. Yani bunu ayırmak da doğru değil. Özellikle ameliyathane hemşireleri, yoğun bakım hemşireleri, işte temizlikçisinden tutun. Yani hiç kimsenin görevi yadsınamayacak kadar değerli gerçekten sağlık personeli açısından. Ama baktığınızda
Peki ekipman ve teçhizat açısından bir sıkıntı var mı? Durum nedir?
şu anda baktığımızda aslında herhangi bir sıkıntı görülmüyor. Aslında şöyle, virüsün süreciyle birlikte aslında virüs bize bir takım yol ve yöntemleri gösteriyor, tecrübe etmemizi sağlıyor. İlk başlarda tabii ki ne olacağı konusunda çok fazla bir bilgi yoktu. Çünkü çok yeni bir virüs. Nasıl seyredeceği çok fazla bilinmiyor. Nasıl korunulması gerektiğinden tutun, tedaviye varana kadar hiçbir şey bilinmiyor. Ama tabii ki ülkeler bir takım tecrübeler kazanıyorlar. O tecrübelerden diğer ülkeler de arkasından gidiyor ve o tecrübeler insanların yolunu aydınlatıyor. Şu anda baktığımızda bir takım şeyler oturmuş diye görebiliriz, görüyoruz. Yani ekipman konusunda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. İlk başta sağlık personeli işte kendilerine haftada bir test uygulanmasını talep ediyorlardı. Ama şu anda o da sağlanmış durumda. Sağlık personeline işte haftada bir mutlaka test yapılıyor. İşte negatif ya da pozitif olup olmadıkları o sayede tespit edilebiliyor. Bu çok önemli bir şey çünkü sağlık personeli işte hastalara bulaştırabilir, işte negatif olan insanlara bulaştırabilir. Bu şekilde yani herhangi bir sorun yok sağlık teçhizat açısından, maske açısından, diğer malzemeler açısından şu anda herhangi bir problem görünmüyor açıkçası. Onlar da işlerine kendilerini adamışlar. Hatta bir tane doktor hanım bize röportaj vermişti. Çok dikkatimi çekti söylediği şeyler. Ya ben diyor eve gittiğimde o kadar çok merak ediyorum ki evde rahat edemiyorum. Yani mutlaka hastaneye gelme gereği duyuyorum. Bir dakika bile evde durmak istemiyorum. Yani ben bir şey yapabiliyorsam, hastaların birine bir şifa sağlayabileceksem hastanede olmam gerekiyor diye düşünüyorum diyor. Aslında bu insanların pek çoğu bir aydır evlerine gitmiyorlar. Otellerde kalıyorlar. Uzak sevdiklerinden, çocuklarından uzak yaşıyorlar ama bir taraftan baktığınızda o kadar büyük bir özveri ve fedakarlık var ki, o kadar birbirine kenetlenmişlik var ki işte bir hastaya nasıl faydam dokunur diye hepsi kenetlenmiş durumda. Bu çok göz yaşartıcı bir durum gerçekten. Çok bilmiyorum, belki diğer ülkelerde de aynı şeyler, aynı manzaralar vardır. İşte zaman zaman oradaki sağlık personelinden de görüntülerin geldiğini, işte haberlerin geldiğini görüyoruz, okuyoruz. Bütün aslında doktorlar iyileştirmek ister, şifa vermek ister, bütün hastalarının iyi olmasını ister diye düşünüyorum. Bu içgüdü onlarda var ve bu dönemlerde de ortaya çıktığına şahit oluyoruz açıkçası.
Peki teşhiste ve tedavide bir yığılma oluyor mu? Çok sayıda, çoğu da psikolojik nedenlerle olsa gerek, hastanelere geliş gidiş trafiğinde fazlaca bir artış gözlemledin mi hiç?
Şöyle, salgın ilk başladığı zamanlarda bir yoğunluk olduğunu söyleyebilirim ama bu baş edilmeyecek bir yoğunluk değildi açıkçası. Türkiye'de ilk başladığı günden bugüne kadar hiçbir zaman kontrolden çıkmadı. Hiç kimse tedavisiz kalmadı. Onu söyleyebilirim. Tabii ki ilk başta bir yoğunluk vardı. İşte özellikle de yoğun bakıma ihtiyaç duyan hasta sayılarının fazla olması sağlık sistemlerini çok zora sokan bir durum. Aslında hiçbir ülke, hiçbir sağlık sistemi binlerce, aslında bütün ülkelerin en korktuğu şey bu aslında. Binlerce, milyonlarca insanın bir anda hasta olması ve hastanelerin sağlık sisteminin felç olması. En çok bundan korkuluyor. En çok bundan dolayı hastalık eğer artacaksa bile kademeli artması isteniyor. O yüzden toplumda bu kadar yayılmaması isteniyor. Sağlık sistemlerinin felç olmaması için. Yani düşünün, hem koronavirüsle ilgili başvuran hastalar var hem de kronik hastalıkları olanlar var. İşte bir taraftan kanserle mücadele edenler var. Hastaneye gidip gelmesi gereken pek çok insan var. Onların da hastalıklarının aslında geri plana atılmış olması anlamına geliyor bu süreç. Hastanelerin bu şekilde. Çünkü hastaneye baktığınızda 12 servisini pandemi servisi haline getirdiğini görüyorsunuz.
Evet.
Bütün servislerini, işte nöroloji servisini, kalp damar servisini, psikiyatri servisini, bütün servislerini pandemi servisine çevirdi bütün hastaneler.
Peki korona yatışlarında ve yoğun bakımda bir sıkıntı gözlemledin mi hiç?
Şu an için herhangi bir sıkıntı bulunmuyor.
Yok, evet.
Bilindiği üzere son zamanlarda da işte yeni yapılan hastaneler bir bir hizmete sokulmaya başladı.
Evet.
Aslında salgın için Türkiye haritasına baktığınızda salgının %60'ı neredeyse İstanbul'da. Aslında bütün enfekte olanların büyük bir bölümü İstanbul'da olduğunu görüyorsunuz. İşte İstanbul'daki yoğun bakım yataklarının sayısının ya da hastanedeki servis yataklarının sayısının çok büyük önemi var aslında. İşte Başakşehir Şehir Hastanesi dün hizmete girdi. İşte onun öncesinde Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yeni binası hizmete girdi. Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'nin Başıbüyük'teki ek binası hizmete girdi. Bütün bunlar buralardaki hastanelerde yoğun bakım yatakları öncelikle hazır hale getirildi. Servislerdeki yataklar hazır hale getirildi. İhtiyaç olduğunda da hastalar oraya rahatlıkla sevk edilebilecek yoğun bakıma. Bu arada tabii ki tecrübe arttıkça Hastalığın tedavisiyle ilgili daha çok şey bilinmeye başlandı. Örneğin işte hastanelerin kendi geliştirdikleri bir takım yöntemler var aslında bununla baş etmek için. İstanbul Tıp Fakültesi ile konuştuğumuzda mesela geçtiğimiz gün yayın yaptık dekanla. Onlar şunu keşfetmişler. Yüksek akımlı oksijen veren bir takım cihazlar var. Bu cihazlar işte Çapa Tıp Fakültesi'nde, İstanbul Tıp Fakültesi'nde 5 taneymiş. Şu anda 22 taneye çıkarılmış. Bunu kullandıklarında serviste yatan hastalara yoğun bakıma gidişin büyük bir oranda önüne geçtiklerini gözlemlemişler.
Türkiye'de de bu cihazların üretimine başlandı sanırım.
O solunum cihazı, o farklı bir şey.
Cihazları. Ha, ayrı bir şey.
Benim söylediğim şey yüksek akımlı oksijen veren bir cihaz.
Anladım.
Bunu yaptıklarında, bunu uyguladıklarında hastaların yoğun bakıma gitme, entübe olma oranlarının aşağıya düştüğünü gözlemlemişler. Aslında tedaviyle ilgili ilaçlar devreye girdikçe bu yakın bir şekilde takip edildiği sürece aslında yoğun bakıma ve entübe hasta sayılarının aşağıya düştüğünü de gözlemliyoruz aslında. Bu tedaviyle ilgili yapılan iyi takipler, işte bir takım ilaçların kullanılmaya başlanması, bunlarla birlikte
Onu soracaktım. Gazetecilerin kulağı delik olur derler. Aşı ve ilaç konusunda kulağına çalınan yeni bir bilgi var mı?
Şöyle söyleyebilirim, bütün ülkelerde aşı ve ilaçla ilgili çalışmalar bulunuyor. Bütün ülkeler yapıyor bunu. Bu virüsün görüldüğü, bu virüsle mücadele eden bütün ülkelerde aşı ve ilaç çalışmaları var. Ama birkaç ülkeden iyi haberler gelmeye devam ediyor. Şöyle söyleyeyim, aşıda insan üzerinde denemelere başlandığı bilgisi geldi örneğin. İşte Eylül ayında işte uygulanmaya başlayacak bir aşıdan bahsediliyor. Ama şöyle bir endişe de var. Koronavirüs biliyorsunuz daha önce SARS ve MERS'e de neden olmuş bir virüs. Çok geniş bir virüs topluluğu, daha çok hayvanlarda görülen ve hayvanlardan insanlara geçen ve insandan insana bulaşır hale gelen bir virüs. Koronavirüs de şu ana kadar etkili bir aşı geliştirilebilmiş değil. Çok komplike bir virüs olduğu için bununla ilgili endişeler var. Aşı geliştirilmiş olsa bile bu insanlarda ne kadar etkili olacak çok fazla bilinmiyor açıkçası. Daha çok aslında ilaç çalışmaları üzerinde duruluyor. Belki daha etkili bir ilaç elde edilebilir şeklinde çalışmalar var. Ama dediğim gibi aşı ile ilgili de çalışmalar var ama bunun ne kadar etkili olacağı çok fazla aslında bilinmiyor. Çok da işte insanlara bu konuda umut verilmek istenmiyor. İşte en çok sorulan sorulardan biri de bize acaba hayat ne zaman normale dönecek? Normale dönecek mi?
Aslında ben bu hafta itibariyle bunun emarelerini görmeye başladığımızı belirtebilirim. Örneğin İstanbul Tıp Fakültesi'nde önümüzdeki hafta ameliyatlara başlanacak. Kanser ameliyatları, çok önemli ameliyatlar. Hepsi ertelenmişti. Hiçbir sağlık hizmeti verilemiyor şu anda. Yani çok acil olmadıkça, işte bir kalp krizi geçirmediyseniz eğer, çok acil bir kalp ameliyatına gerek duymadıysanız diğer sağlık hizmetleri yapılamıyordu. Ama şimdi kanser gibi işte çok önemli hastalıkların, geciktirilmemesi gereken hastalıkların ameliyatlarına başlanacağını söyleyebilirim. Aslında bizim normale dönüp dönmememiz tamamen alacağımız tedbirlerle, sokağa çıkıp çıkmadığımızla, bu tedbirleri ne kadar uyguladığımızla ilgili. Özellikle işte bu verilen sürelerde insanların kesinlikle buna uymasının hayati derecede önemi var. Hastalığın kısıtlanması anlamında, hastalığın yayılmasının engellenmesi anlamında. O nedenle üstüne basa basa sürekli bu söyleniyor.
Haftaya mı başlayacak dedin yeni çalışma düzeni hastanelerde?
İstanbul Tıp Fakültesi özelinde bunu konuşuyorum ama diğer hastanelerde de eminim yavaş yavaş bu düzene geçmeye başlayacaklardır. Virüs ne zaman, şöyle söyleyeyim, şu anda koronavirüs 4 kişiye, bir kişi 4 kişiye bulaştırabiliyor koronavirüsü.
Evet.
Ne zaman ki bir kişi ya da altında bir kişiye bulaştırdığı zaman virüs sınırlandı anlamına geliyor. Bunu sağlamaya çalışıyorlar aslında şu anda. Toplumda işte bağışıklık oluştuğunda %70 bir bağışıklıktan bahsediliyor. %70 bağışıklık kazanıldığında da işte o zaman rahat edebileceğiz diyorlar. Bu ya %70'inin enfekte olması, bağışıklık kazanması ya da işte bir aşı bulunup ya da bir ilaç bulunup insanların bu ilaçları kullanmaya başlamasıyla işte rahat nefes alabiliriz diyorlar.
Evet. Peki siz gazetecilere gelelim. Nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl korunuyorsunuz?
Şöyle, bizim kurumumuzda da tabii alınan bir takım önlemler var salgının ilk başlangıcından itibaren. Şöyle, TRT'de çalışan, kurumda çalışan kişi sayısı ciddi oranda azaltıldı. İşte orada çalışanlar işte 7 gün çalışıp 7 gün izin yapıyorlar. Daha doğrusu 7 gün evden çalışıyorlar. Benim gibi de 9 ekip var. Bizler hiç kuruma gitmeden gideceğimiz yayınlara ya da haberlere evden gidip geliyoruz. Ve benim aracım, benim kullandığımız malzemeler, işte 4.5G cihazı, aynı zamanda kamera, işte bütün hepsi hiç değişmiyor. Sürekli aynı malzemeleri kullanıyoruz, aynı aracı kullanıyoruz. Benim kameramanım hiç değişmiyor. Benim ulaştırmadaki görevli arkadaşımız, şoför arkadaşımız hiç değişmiyor. Hep aynı ekiple çalışıyoruz biz aslında.
Yani reel olarak habere gidip geliyorsunuz.
Tabii ki. Ben bugün mesela işte saat 13'te bir yayınım vardı. Bir psikiyatristle işte bu salgının yarattığı psikolojik etkileri konuşmak üzere bir psikiyatristle yayın gerçekleştirdim.
Bizim hepimize yüz siperliği dağıtıldı. İşte maskelerimiz var. İşte ellerimizi sık sık yıkıyoruz ve hiçbir şekilde dışarıda dolaşmıyoruz işimiz bittiğinde. Hemen eve geri dönüyoruz. Ve yine ekip arkadaşlarım da keza öyle. Hiç kimseyle temas etmemeye çalışıyorlar. Yani hastalığın bize bulaşmasını engellemeye çalışıyoruz açıkçası. Hastanelere gittiğimizde de o hekimlerin bize gösterdiği bütün o yolları yapıyoruz bulaşmaması için. Ve şunu da söyleyebilirim. Bu dönemde işte Skype'la olan görüşmeler çok fazla arttı. Bütün televizyonlarda gözlüyorsunuzdur.
Evet.
Daha çok aslında biz Skype üzerinden görüş almayı tercih ediyoruz. Ama zaman zaman tabii ki gidip yan yana da röportaj yaptığımız zamanlar oluyor. Ama bunları da büyük ölçüde düşürdüğümüzü oranlarını söyleyebilirim aslında korunma adına.
Peki. Eklemek istediğin bir şey var mı Fatma?
Eklemek istediğim, işte sağlık personelinin ne kadar büyük fedakarlıkla çalıştığını söyledik. Onların ve bizlerin, bütün toplumun normal hayatımıza, daha salgından önceki hayatımıza dönmemiz için fedakarlık yapmamız gerekiyor. Rehavete kapılmadan evde kalmamız gerekiyor. Dışarıya çok fazla mümkün, yani eğer işiniz varsa tabii ki çıkacaksınız. Acil bir durum varsa tabii ki çıkacaksınız. Markete tabii ki gideceksiniz. Ama mümkün olduğunca teması kısıtlamakta çok büyük fayda görüyorum.
Fayda var.
Ve evde kalalım diyorum. Çok teşekkür ediyorum ayrıca bu fırsatı verdiğiniz için.
Peki. Ben teşekkür ederim.
Benim için çok kıymetlisiniz, onu da söyleyeyim. Bu mesleğe başlarken sizden çok şey öğrendim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Hala da bütün gelen herkese, arkadaşlarıma o dönemi anlatıyorum. Bizim için de çok kıymetlisiniz, onu söylemek istiyorum.
Sağ olun. Vallahi özledim TRT'yi.
Mutlaka bir gün bekliyoruz.
İnşallah.
Öğrencileriniz de çok şanslı.
İnşallah. TRT'de arkadaşlara selamlar, sevgiler.
Baş üstüne, baş üstüne.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum.
Sevgiler.
Hoşça kal.
Evet.